Uydu ve uzay teknolojileri başta olmak üzere farklı alanlarda işbirliği konuları ele alındı. TürkSat 5B uydusunun pazar günü gerçekleşecek uzaya fırlatılma süreci de konuşuldu. İşte ayrıntılar.
TürkSat 5A uydusunu uzaya fırlatmıştık. Aynı sene içerisinde iki uydu fırlatan ender ülkelerden olduk.
Right.
Uydu ve uzay teknolojileri, mevcut işbirlikleri ve uzun dönemli yatırımlar. Tüm bu başlıklar Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Elon Musk arasındaki video konferans görüşmesinde ele alındı.
Thank you.
Erdoğan görüşmede Türkiye'nin 2 Mart'ta açıkladığı Milli Uzay Programı kapsamında yaptığı çalışmaları anlattı. Gündeminde pazar günü sabaha karşı uzaya fırlatılacak TürkSat 5B uydusu da vardı.
Çocuklarımızdan yani bir uydunun ve uzayın hayallerinde nasıl bir yer kapladığını resmetmelerini istedik. Her biri çok güçlü ve güzel hayallerin ürünü olan bu 5000 resmi de bir dijital menkul yani NFT haline getirerek TürkSat 5B'yi oluşturduk.
Okay.
Elektrikli otonom araçlar ve dijital ekonomi konuları da değerlendirildi. Türkiye'nin otomobili TOGG'un lityum bataryaları konuşuldu. Erdoğan ve Musk bu konuda atılabilecek ortak adımlar hakkında görüş alışverişinde bulundu.
Çocuklarımızın gözlerinde oluşan pırıltı ileride Türkiye'nin uydu teknolojileri alanında, otonom teknolojiler alanında, yapay zeka alanında, siber dünyada nerelerde olacağının ispatı niteliğindedir.
Okay, thank you.